Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. GameMaker dersimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu dersimizde biraz bug fix falan yapacağız. Power-up'ların hareket etmesini sağlayacağız. Mermilerin bir süre sonra kaybolmasını falan sağlayacağız. Önceki dersimizde efektler ve yükseltmeleri falan eklemiştik. Şimdi ilk önce aklımdayken hemen şunu yapayım. Herhalde bir iki ders öncesinden söylemiştim ben bunu fakat unutmuştum. Şimdi ilk başta create eventine gelip buraya spawn protection yazıyoruz. Yani, yani doğduğumuz zaman bir koruma yapacağız ve bunu true yapacağız. Çünkü zaten burada uzay gemisi yok. Oluştuğu zaman da create eventinde true olarak oluşacak ve draw eventine gelip if yazıp spawn protection eğer true ise bir draw ellipse oluşturacağız ve x eksi yüz yirmi sekiz y eksi yüz yirmi sekiz yapacağız. Ben bunu neden ekledim bu arada şuraya? Ha, ben ilk başta şey etmişim, elips yapmıştım. O yüzden kalmıştı. Şimdi silelim, zaten daha gerek yok. Şunları da then olarak değiştirelim. Çünkü bir yuvarlak oluşturacağız ve o yuvarlaklar içinde eğer başlangıçta etrafımızda eğer kayalar varsa onları yok edeceğiz. Şimdi bir dakika, neden başlat başlatmayacağım? Outline true olacak, evet. Bakalım ne kadar şeyde oluyor. Büyüklüğüne bakalım. Ya bir tık daha düşürebiliriz. yüz dört yapalım. Create event'ine gelip buraya alarm bir yazalım ve bir saniye sonra da bu alarm çalışsın ve spawn protection false olsun, kapansın direkt. Evet, gördüğünüz gibi çalıştı. Bunu bir tık daha kısaltabiliriz. Çok uzun olsun. sıfır nokta üç yapalım bakalım. Tamam, oluştuğunda öyle bir yuvarlak oluşacak. Ve yuvarlağın içinde kayalar varsa onlar da yok olacak. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Çarpışığımızda O B J ship ile bakalım. Burada kayboluyordu ve şu kısmı buraya diyeceğiz ki O B J ship nokta spawn protection eşittir false ise diyeceğiz ki eğer iç içe geldikleri zaman, yani eğer bu kayalardan bir tanesi buraya gelirse ve eğer uzay gemisi doğarsa hem canı iner hem de ondan sonra yok olurlar. O yüzden bunu böyle yapıyoruz ki hem iç içe geldiği zaman bu yok olsun hem de vuruş falan olmasın. Şöyle bir şey yapalım bence. Şu kısma şey ekleyeyim. R tuşunu ekleyeyim. Buraya da game restart ekleyeceğim. O tuş ise oyunu aynı şu anda başlattığım gibi baştan başlatıyor yani. Her şey sıfırdan başlıyor. Gördüğünüz gibi bakın bu ortaya doğru geliyor. Gelecek. Bakın canım inmedi gördüğünüz gibi. Şimdi buraya gelip buradan if instance exists yazacağız ve buraya O B J ship yazacağız. Burada ilk önce O B J ship objesinin olup olmadığını sorgulatıyoruz. Ondan sonra da O B J ship nokta spawn protection eğer true ise diyoruz ve tekrardan bunu oluşturup aşağı gelelim. Sağ tarafa gitmeye gerek yok. Buradan point distance yazıyoruz. Bu ise yazdığımız koordinatların arasındaki mesafeyi hesaplıyor. Biz buraya x, y yapıp ondan sonra da O B J ship nokta x, ondan sonra da O B J ship nokta y diyoruz. Bunu yazarsak yalnızca arasındaki mesafeyi almış oluyoruz ve bir, hiçbir değeri, hiçbir işlevi olmuyor. Fakat biz bunu yazdıktan Yazdıktan sonra buraya gelip küçüktür eşittir yüz dört yaparsak ikisi arasındaki mesafeyi hesaplayıp yüz dörtün içinde olup olmadığını hesaplıyor. Şimdi hesapladık, eğer yüz dördün içindeyse spawn protection eğer true ise ve eğer O B J ship objesi varsa buradan instance destroy diyoruz. Fakat destroy etmeden önce şey oluşturalım. Kayaların şeyini alalım buradan. Tekrar aynı işlevi yapacağız oradakilerle. S P R rock medium else diyeceğiz. İkiye bölünmeyecekler. Particle'lar oluşacak. Şu şekilde on beş tane oluşacak. Buradan on tane oluşacak. Buradan da beş adet oluşacak. Oradan da instance destroy yapacağız ve silinecekler. Şimdi başka yapmamız gereken bir şey, burada hit var. Yani çarpışında ses gelecek. Bu sesi de verelim. Şöyle alalım. Tamamdır. Tamamdır. Buraya zaten false çekip canımız da inmiyor. Şimdi oyun başladı. Başlattım. Gördüğünüz gibi silindi. Canım da inmedi. Başlattım. Gördüğünüz gibi üç tane obje de buradaki, buradaki ve buradaki obje silindi. Şimdi üç obje daha geliyor. Tamamdır, bu şekilde. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Spawn Protection'da belirli bir süremiz var ve o süre içerisinde, yani sıfır nokta üç room speed içerisinde biz hareket edebiliyoruz. Yani başladıktan sonra Spawn Protection varken hareket edebiliyoruz. Bunu engelleyeceğiz. Spawn Protection eşittir eşittir false diyeceğiz. Yani eğer false'sa ve W'ye basarsa diyeceğiz. Şimdi başlatıyorum, W'ye basıyorum ve geçtiği zaman harekete geçti. Şimdi rock'a gelelim çünkü ölme işlemi buradan oluyor. Çarpışımızda nerede ölüyorduk? Herhalde burada ölüyorduk. Buradan da şey, şimdi bunu yaptıktan sonra da tekrardan instance destroy deyip buraya da O B J bullet yapıyoruz. Yani uzay gemisi yok olduktan sonra hem uzay gemisi yok olacak hem de bütün mermiler yok olacak. Sonra da mermiye geliyoruz ve buraya diyoruz ki destroy eşittir false diyoruz. Ondan sonra ne kadar süre sonra kaybolsun? sekiz saniye sonra kaybolsun diyoruz. sekiz saniye sonra kaybolsun. Kaybolmaya başlasın daha doğrusu. Destroy true diyoruz. E buradan step event'ine gelip aslında bu particle'da şey var mıydı? Yok mu? Ha, varmış. Şöyle yapalım. Bunu alalım. Step event'ine gelelim. Aynı bununki gibi yok olabilir. Hatta bunu sıfır nokta sıfır iki yapalım. Ve sıfır ve sıfır nokta sıfır iki arasında değerlerle birlikte yok olacak ve eğer sıfırın altına düşerse de yok olacak. Ve bununla birlikte şöyle bir şey yapmamız lazım. Destroy eşittir true ise dememiz lazım. Bu da şöyle yapalım. Tamamdır. Aşağı atalım, öyle takip edelim. Gördüğünüz gibi yavaş yavaştan o mermi kayboldu ve silindi. Şimdi bunu düzelttik. Şöyle bir şey yapacağız. Ben önceki bölümde şöyle bir şey fark ettim. Attığımız mermiler sürekli dümdüz gidiyor. Yani açısı değişmiyor fakat yönü değişiyor. Bakın gördüğünüz gibi sürekli şöyle gidiyor. Şöyle attığım zaman gene bu şekilde gidiyor. Normalde onun da dönmesi gerekiyor. Bunu yanlış yapmışız. Nerede yanlış yaptım? Bunun direction image angle olarak ayarlıyoruz ve bunun image angle'ın da direction olarak olması gerekiyor. Fakat bu çalışmıyor. O zaman şöyle yapalım. Bunu buradan silelim. O B J ship'e gelip buradaki bullet image angle'ı da eşittir image angle yapalım. Bunlara da bunları ekleyelim. Böyle image angle eksi yüz seksen bu.
Tamam, galiba hepsini ekledik. Yani farklı bir yerde yoktur herhalde diye düşünüyorum. Yani bu, buralarda zaten şeyleri kullanmıyoruz. Evet, bitti. Şimdi deneyelim tekrardan. Evet, artık gördüğünüz gibi mermilerde yönü değişiyor. Yani sağ üstte attığım zaman gördüğünüz gibi bu da dönmüş bir şekilde oldu. Hepsi dönüyor. Bunu da yaptık. Şimdi power up'lar, şöyle bir sıkıntı var. Biz şimdi herhangi bir kayayı kırdığımız zaman içinden power up çıkıyor ve eğer kalkan varsa ve biz o kalkanla gidip de kayalara çarparsak ve içinden power up çıkarsa bir anda gücümüz değişiyordu ve biz bunu istemiyoruz. Bu yüzden şöyle bir şey yapacağız. Destroy beş saniye sonra başlıyordu. Bunun yerine biz bunu on beş yapacağız ve buraya da spawn eşittir true yapacağız. Ve buraya diyeceğiz ki spawn eşittir eşittir true ise diyeceğiz. Fakat bundan önce şöyle yapalım. Buraya gelelim ve image alpha'yı sıfır yapalım ki sıfır opaklıkta da olsun. Ve burada diyoruz ki eğer spawn true ise diyeceğiz ve if image alpha eğer büyük eşittir birden ise spawn eşittir false yapacağız ve bunun altına da image alpha artı eşittir sıfır nokta sıfır bir yapacağız veya sıfır nokta sıfır iki yapalım. Ondan sonra bu çarpışma eventi if spawn eşittir false ise gerçekleşsin. Yani opaklığı bir olduktan sonra gerçekleşsin diyoruz. Bununla beraber bir olduktan sonra da yön falan vermemiz gerekiyor buna. Çünkü bu yön falan vereceğiz. O B J Rock'tan aldığımız şu şeyleri tekrardan alıyoruz. Hatta speed'i de alalım. Direction ve image angle'ını da buradan ayarladık. Şimdi oyunu başlatalım. Tamam, vurduk. Hareket etmiyor. Sıkıntı orada. Bunun image angle'ı dönmüş. Bence angle'ı döndürmeyelim. Böyle yapalım. Bu sıfır nokta sıfır bir ile şey olsun ve biz bunu S P D olarak ayarlamıştık. Rock'tan tamam, böyle kullanmışız biz bunu. Böyle alalım o zaman. Speed'i de image alpha çarpı speed olarak işleyeceğiz. Yavaşça image alpha'sı artıyor çünkü. Gördüğünüz gibi hareket ediyorlar. Fakat yüksek oldu bunun hızı. Biz bence bunun hızını sıfır nokta altı yüz yirmi beş ile yirmi beş arası yapabiliriz. Evet, güzel oldu bence. Aldık fakat alırken direkt kayboluyor. Kaybolma yerine alım şeyi yapalım. Yani aldığımız zaman şeyi düşün. Scale'larını düşürelim bunların. Take it yapalım ve bunu da false yapalım. Bunu yaptıktan sonra da, yani çarpışma eventi olduktan sonra da buraya take it true yapalım. Destroy kısmını geçelim. If take it eşittir true ise, eğer take it true ise destroy eventini silelim. Yani silelim derken bunu false yapalım ki alfası gitmesin yine. Ve burada destroy true yapıyor aslında burada. Şöyle bir şey yapalım. Diyelim ki if alarm sıfır, eğer eksi bir değilse alarm sıfır. Aslında bunun yerine direkt şey de yapabiliriz. Eşittir Eksi bir de yapabiliriz. Şöyle anlatayım neden bunu yapıyoruz. Alarm, bütün alarmlar aslında eksi bir değerine sahip. Eğer bu alarmlar, eğer bu alarmları durdurmak istiyorsanız, mesela örnek veriyorum on beş saniyelik bir şey yaptığını, hatta şuradan göstereyim. on beş saniye sonra alarm sıfır çalışıyor. on saniye kaldı diyelim ve siz bunu durdurmak istiyorsanız alarm sıfırı eksi bir olarak ayarlıyorsunuz. Alarm sıfır eksi bir diyoruz ve bunu durdurup destroy değişkenini de false olarak yapıyoruz. Ve if image x scale eğer büyükse sıfırdan diyoruz ve image x scale eksi eşittir sıfır nokta sıfır dört yapıyoruz. Ve else diyoruz ve sıfırdan küçükse eğer instance destroy diyoruz. Sonra siliniyor ve bununla beraber image y scale eşittir image x scale diyoruz. Yani image y scale'inde x scale ile aynı olsun diyoruz. Yani bu işlemler uygulanırken bu işlevler de uygulanacak. Vurduk, içinden çıktı bu. Aldık. Niye olmadı? Gitti direkt. <laughs> Tamam, anladım. Buradan instance destroy ediyor. O zaman biz şöyle yapalım. Bunu silelim. Burada diyeceğiz ki spawn eşittir eşittir false diyeceğiz ve buraya take it eğer false diyeceğiz. Ve bunu aldıktan sonra instance destroy etmeyecek. Buradaki işlem true olacak ve spawn false ve take it false'dayken bu çalıştığı için ve biz de take it'ı true yaptığımız için bir daha çalışmayacak. Bir kere çalışacak ve bir daha çalışmayacak buradakiler. Deneyelim bakalım olmuş mu? Çıktı hemen. Alalım. Gördüğünüz gibi iniyor aşağı. Tamamdır. Şimdi bunu biraz daha hızlandıralım. sıfır nokta iki olsun. Tamam, güzel oldu. Fakat şöyle bir şey yapalım. Oluştuğu zaman diyeceğiz ki if instance exists obj ship eğer varsa depth yazacağız ve obj ship nokta depth artı bir yapacağız. Şimdi depth derinliktir. Şöyle göstereyim. Mesela tüm bu katmanların bir derinliği var aslında. Şuna bastım şu anda. Bunun derinliği sıfır. Buna bastığımda derinliği yüz. Buna bastığımda bunun derinliği iki yüz. Mesela ben gidip de bunun Bunun altına koyarsam instance'ler silinir. Neden silinir? Çünkü bunlar daha, pardon, bunu daha da derinde olduğu için biz bunları aslında ne kadar yukarı çıkarırsak o kadar yüzeyde olmuş olacaklar. Şimdi biz bu depth'i niye uyguladık? Uzay gemisi bunlarla çarpıştığı zaman buradaki power up uzay gemisinden daha üstte gözüküyor. Bunu kötü gözüktüğü için de bunu onun altına aldım. Yani artık onun üstünde değil, uzay gemisi onun üstünde gözüküyor. Bunu da ayarladık. Şimdi bunu hem ayarlamışken şuradaki şeyi de ayarlayalım. Çünkü şöyle bir şey var. Bakalım olacak mı? Bazı kayalar bu yazının üstünden geçebiliyor. Biz bunu istemiyoruz. Biz bu yazıyı O B J gem'den oluşturduğumuz için bunun da depth ayarını büyütmemiz lazım. Buna da depth eşittir eksi yüz yapalım. Yani Ne kadar fazlalaştırırsanız bu sayıyı o kadar derine inecek yani. Katman, katman gibi düşünebilirsiniz. Zaten burası katman oluyor. Derine değil de biz daha da derinden çıkarmak istediğimiz için, yani en üstte gözükmesini istediğimiz için buraya da eksi yüz yazdık. Şimdi şöyle bir şey yapalım. O B J Ship'e gelelim ve buraya space kısmında buraya spawn protection eşittir eşittir false diyelim. Neden bunu diyoruz? Hem hareket edemesin hem de ateş edemesin, hem de başta doğarken bir kere ateş ettiği için otomatikman bunu da herhalde kaldırmış oluruz. Aynen kaldırmış olduk. Artık doğarken ateş de etmiyoruz. Evet, bunları ayarladık. Bu dersimiz bu kadardı. Diğer dersimizde gerçekten artık ne yapacağımı bilmiyorum. Yani tekrardan bir şeyler düşüneceğim. Belki daha zorlu ne ekleyebilirim bilmiyorum. Düşman falan ekleyebilirim çünkü ana mekanikler aslında iki ders önce falan bitti. Ben biraz daha kendi kafamdan uydurarak bazı şeyler ekliyorum. Yüksek ihtimalle düşman ekleriz. Ondan sonra da bu projeyi sonlandırırız. Çünkü aklımda artık eklenecek bir şey gelmiyor. Evet, bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.